Arkadaşlar merhabalar. 9. dersteyiz. El mücerredu vel mezidu fih. Mücerret ve mezit fiiller, yani ek almış fiiller ve yalın fiiller. Örneklerle başlıyoruz. Alime, karume, sara'a, sarafe, cema'a, gafera. Üç harfli yalın fiillerdi bunlar. Ziyade harf almış fiillerden okuyoruz. E'leme, kerreme, sara'a, insarafe, ictema'a, istagfara. Evet, rubai mücerret fiillerden okuyoruz. Yalın ve kök harfleri dört tane olanlar. Dehrace, vesvese, zelzele, belbele, harceme. Kök harfi dört harfli olup ek yani ziyade harfler alan kalıplardan okuyoruz. Tedehrace, tevesvese, tezelzele, tebelbele, ihranceme. Açıklamalar kısmındayız. Teemmelil ef'ale, fiillere dikkat et. Fil emsiletil ula, birinci satırdaki fiillere dikkat et. Teciduha, onları görürsün veya tecidha ala selâseti ahrufin, üç harf üzere olduklarını görürsün. Ve leyse fiha harfun zaidun alel asli, aslı üzere, asıl harflerin üzerine ziyadeleştirilmiş herhangi bir harf bulunmamaktadır. Fe ahrufuha kulluha asliyetun, bütün harfleri aslidir. Alime, karume örneklerinden bahsediyoruz. Ve bizalike, bu sebeple te'alemu, bilirsin ki ennel fi'le huna thülâsiyyun mücerredun ani ziyadeti, ziyadelerden soyutulanmış mücerret olan sülasi fiillerdir. Thümme teemmelha, sonra dikkat et. Fil emtileti sâniyeti, ikinci örnekte, ikinci satırın örneklerine bak. Tecidha, görürsün. Kad zide aleyha ba'dul ahruf. Bazı harflerin ziyade edildiğini, fazlalaştırıldığını görürsün. Ve bizalike, bu nedenle ta'lemu, bilirsin ki ennel fi'le huna thülâsiyyun mezidun fih. Burada ise fiiller sülasi mezittir. Niye sülasi? Çünkü kök harfleri üç tanedir, üç harflidir. Bunların üzerine ziyade harf getirildiği için sülasi mezit denmiş arkadaşlar. Ve teemmelil ef'al, fiillere dikkat et. Fil emsileti thâlise, üçüncü satırdaki örneklere. Tecidha, görürsün onları ala erbaati ahrufin, dört harf üzere olduklarını görürsün. Ve leyse fiha harfun zaidun alel asli, aslı üzere ziyadeleştirilmiş herhangi bir harf bulunmamaktadır. Üçüncü satırda dahrace, vesvese, zelzele gibi. Lienneke, çünkü sen lev hazafte minha harfen, bir tek harf bundan hazfeder silersen Lem yebqa leha ma'nen, anlamı kalmaz. Yani asli harflerden bir tanesini çıkardığımızda anlam bozulur. Ve bizalike bu nedenle te'alemu bilirsin. Ennel fi'le huna ruba'iyyun mücerredun aniz ziyadeti. Burada da ziyadelerden soyut olan rubai fiiller bulunmaktadır. Yani rubai mücerret, içinde ziyade harf bulunmayan fiiller bulunmaktadır. Thümme izâ teemmelteha fil emsileti râbi'a. Dördüncü misallerde, örneklere dikkat edersen vecetteha, onları bulursun ki kad zide aleyha ba'dul ahruf. Bazı harflerin üzerine ziyadeleştirildiğini görürsün. Ve bizalike bu nedenle ta'lemu bilirsin ki ennel fi'le huna ruba'iyyun mezidun fihi. Burada fiiller rubai mezittirler. Hemen bakıyoruz. Dahrace, tedahrace, vesvese, tevesvese. Yani rubai mücerret ve mezitleri görmemiz açısından beraber okudum. Zelzele, tezelzele. Belbele, tebelbele şeklinde görmekteyiz değerli arkadaşlar. Evet. Ve izâ aradte en ta'rifel mudâri'a vel emre, muzari ve emirleri bilmek istersen, biz mazileri değerlendirdik. Hel huma mücerredani, müzari ve emir kipleri mücerred midir? Ev mezidun fihima, yoksa mezid midir? Bunları bilmek istersen ferci'huma ila madihima, o fiilleri yani müzari ve emri maziye dönüştür. Fe in vucide fi ahadihima, bunlardan bir tanesinde bulunursa ba'de rucu'i bihi ila madihi, onu maziye dönüştürdükten sonra harfun zaidun, ziyade harf bulunursa fehuve mezidun fi, o zaman müzari ve emir kipinde de bu mezittir. Ve illa bulunmazsa fehuve mücerredun, buna mücerred diye tesmiye ederiz. Femislu mesela örnek vermiş. Yezhebu, izheb fiilleri, birisi müzari, birisi emir kipi. Bunlar mücerrettir. Neden? لِأَنَّ مَاضِيَهُمَا, çünkü bunların mazisi ve huve zehebe leyse fî harfun zaidin, içinde ziyade bir harf bulunmamaktadır. Bu nedenle yezhebu ve izheb fiilleri de mücerrettirler. Ve mislu tukrimu, ekrim. Bunlar da bu iki fiilde mezidun fihi. Bunlar mezittirler. Niçin? لِأَنَّ الْمَاضِيَ, mazileri çünkü arkadaşlar ekremedir. Fihi ekremede harfun zaidun, ziyade bir harf vardır. Alel asli, aslı üzere. Ve huvel hemzetu, o da baştaki hemzedir. Lienne aslahu karume. Çünkü bu ekremenin aslı karumedir. Kaide el fi'lu fi'l bihasebil asli, asıl açısından imma sülasiyyun ve imma rubaiyun. Ya sülasidir ya rubaidir. Fethülâsiyyu, sülasi olan fiiller nedir sülasi? Ma tekunu ahrufuhu el asiyyetu selâseten. Asli harfleri üç tane olandır. Ne gibi ki? Alime, A'leme gibi. Alime, a'leme gibi. A'lemenin de aslı alime olduğu için başındaki hemzeyi çıkardığımızda, ziyade harfi çıkardığımızda sülasi olduğunu görürüz. Bu yüzden sülasi mezit de olsa bu da sülasidir. Unzur emtiletel ula ve thaniye. Birinci ve ikinci satırdaki örnekleri inceleyebilirsin. Ve rubaiyyü, peki rubai ne demek? Ma tekunu ahrufuhul asliyetu, asli harfleri erba'aten, dört tane olanlardır. Ke dehrace, tedehrace fiilleri gibi. Rubai mücerret, rubai mezit örneği. Unzurul emtilete thalisete ve rabi'a, üçüncü ve dördüncü satır örneklerini inceleyebilirsin. Ve kullun minhuma, bütün bu sülasi ve rubai fiiller imma mücerredun ve imma mezidun fih, ya mücerrettirler ya mezittirler. Fel mücerredu mücerret ma kânet ahrufu mâzihi kulluha, bütün mazi harfleri asliyeten asli ise buna mücerret diyoruz. Yani içinde ziyade harf bulunmuyorsa. Ke gafara, zelzele örneklerinde olduğu gibi. Unzuril emtiletel ula ve thalithe, birinci ve üçüncü satır örneklerini inceleyebilirsin. Vel mezidu fih, mezidu fih ne demek? Ma kâne ba'du ahrufi mazihi, mazisinin bazı harfleri zaiden ziyade ise alel asli, asıl üzere bunlara mezid denir. Unzuril emtilete es-saniye ve rabi'a, ikinci ve dördüncü satır örneklerine bakabilirsiniz. El mücerredu sülasi, sülasi mücerred ma tekunu ahrufu mazihi selâseten. Mazisinin harfleri üç tane olanlara sülasi mücerred diyoruz. La zaide aleyha, içinde ziyade harf bulunmayan. Kel emsiletil ula, birinci örnekteki misaldeki örnekler gibi. Vel mücerredu rubai, rubai mücerred ne demek? Ma tekunu ahrufu madihi, mazisinin harfleri erbaaten, dört harf olanlardır. La zaide aleyha, içinde ziyade harf bulunmayan. Ziyade harf bulunmaksızın mazisi dört harf üzeri olanlara rubai mücerred diyoruz. Kel emtileti salise, üçüncü satır örneklerinde olduğu gibi. Ama inkânet ahrufu madihi erba'a, mazisinin harfleri dört olursa ama ve leyset kulluha asliyeten, hepsi asli değilse, bel kâne ba'duha zaiden alel asl, bazıları ziyade ise asıl üzerine ziyadeleştirilmiş harflerden oluşuyorsa, örnek ekrame gibi, feleyse mücerreden rubaiyen, buna rubai mücerred denmez. Ne denir? Bel huve sülasiyyun mezidun fi. Bu sülasi mezittir. Çünkü aslı kerumedir. Vel mezidu fihi ala sülasi. Sülasinin üzerine mezitler. Huve onlar mazide ala ahrufihil asliye es-selâse. Üç tane olan asli harflerin üzerine ziyadeleştirilendir. Harfun vahid, ya bir harf, örnek ekreme. Ev harfan, ya iki harf, mislu inkesera. Ev selâsete ahrufin, ya da üç harf ziyade olandır. Mislu istagfara. Elif, sin ve t ziyade. İkinci satır örneklerine, misallerine bakabilirsin.
Vel mezidu fihi ala rubai. Rubai'nin üzerine mezid olanlar ise mazide ala ahrufihil asliyetil erba'ati. Dört tane olan asli harflerin üzerine ziyadeleştirilendir. Harfun vahidun. Bir harf mislu tedahrace. Ev harfan ya da iki harf ziyadeleştirilendir. Mislu ihranceme. Dördüncü satırdaki örnekleri inceleyebilirsin. Alıştırmalar kısmına baktığımızda ve yine sülâsiyyel mücerred, sülasi mücerretleri beyan et, açıkla ve sülâsil mezid fiilleri de açıkla. Bir harfin ev ekser, bir veya birden fazla ziyade harf almış olan mezid sülasileri de açıkla. Ve ruba'il mücerred ve ruba'il mezid fi bir harfin ev ekser mimma ye'ti. Şu gelecek olan örnekleri incele. Rubai mücerredi de, rubai mezitleri de yani bir veya birden fazla harf ziyade almışları belirle. Yani burada kelime köklerini tespit etmemiz istenmekte değerli arkadaşlar. İn hatamenin başındaki elifle nunun ziyade olduğunu yakalamamız isteniyor. Hatame, in hatame. Sera'a, esra'a. Bakın başındaki hemzenin ziyade olduğunu görüyoruz. Sülasi mezit bir tane harf ziyade olmuş. Bir öncekinde iki tane harf ziyade olmuş sülasinin üzerine. Hamele bakın içinde zaten ziyade harf yok. Sülasi mücerret bir fiil. Hamelenin devamına bakın. İhtemele. Elifle te ziyade. Yani iftial veznine getirilmiş. Sülasi mezittir. İki tane harf ziyadeleştirilmiş vesaire. Devamında kalan kısımları da sizler tahlil edebilirsiniz değerli arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadar. Başka bir derste buluşmak ümidiyle.